Sözlerimin hemen başında Lübnan'da meydana gelen patlama sebebiyle dost ve kardeş Lübnan halkına başsağlığı ve geçmiş olsun dileklerimi tekrarlamak istiyorum. Derin tarihi ve beşeri bağlarımızın bulunduğu Lübnan halkının yanında yer almak için tüm imkanlarımızı seferber ettik. Cumhurbaşkanı Yardımcım ve Dışişleri Bakanım patlama bölgesine giderek ihtiyaçları ve talepleri bizzat yerinde tespit ettiler. Rabbimden tüm insanlığı bu tür felaketlerden muhafaza eylemesini diliyorum. Bilindiği gibi bölgedeki sismik araştırma faaliyetlerimizi Almanya Şansölyesi Sayın Merkel'in ricası üzerine iyi niyet nişanesi olarak bir süreliğine ertelemiştik. Ancak Yunan tarafı hüsnü niyetle hareket etmediğini bir kez daha göstermiş ve Mısır'la hiçbir hukuki temeli olmayan bir anlaşmaya yönelmiştir. Buradan bir kez daha altını çizerek ifade etmek istiyorum. Türkiye'nin hiç kimsenin hakkında, hukukunda, toprağında, denizinde, meşru çıkarlarında gözü yoktur. Bizim tek talebimiz bize de aynı anlayışla yaklaşılmasıdır. Türkiye gibi yedi yüz seksen bin kilometre karelik dev bir toprak parçasını görmezden gelip birkaç kilometre karelik adalar üzerinden bizi sahillerimize hapsetme girişimine elbette rıza göstermeyeceğiz. Biz diyoruz ki gelin Akdeniz'deki tüm ülkeler olarak bir araya gelelim. Herkes için kabul edilebilir, herkesin hakkını koruyan bir formül bulalım. Anlaşmazlıkların diyalog yoluyla ve hakkaniyet temelinde çözümü için biz her zaman varız ve hazırız. Nitekim Oruç Reis sismik araştırma gemimiz dün saat yirmide Antalya açıklarından demir alarak görev bölgesine doğru hareket etti. Yaklaşık on saat süren seyirden sonra bu sabah saat sekiz itibariyle de çalışmalarına başladı. iki bin iki yılında iki yüz otuz altı milyar dolar olan milli gelirimizi iki bin on dokuz yılında yedi yüz elli dört milyar dolara yükselttik.
Ülkemiz insani gelişmişlik endeksinde de dünyadaki konumunu iyileştirmeye devam etti. iki bin on dokuz yılı insani gelişme raporunda Türkiye bir önceki yıla göre altı basamak ilerleyerek elli sekizinci sıraya yükseldi. Böylece ilk defa çok yüksek insani gelişme kategorisinde yer almış olduk. Ülkemizde yıllık otomobil satışı iki bin iki yılında doksan bir bin adet iken bu rakam iki bin on altıda yedi yüz elli altı bine kadar çıktı. Geçtiğimiz yılda üç yüz seksen yedi bin olarak gerçekleşti. Buzdolabı satışı on sekiz yıl önce bir milyon seksen sekiz bin adetten iki buçuk milyona çıktı. Çamaşır makinesi satışı sekiz yüz yirmi dört bin adetten iki milyonun üzerinde bir seviyeye ulaştı. Bulaşık makinesi satışı iki yüz seksen iki bin adetten bir milyon üç yüz otuz iki bin adede, fırın satışı üç yüz otuz dokuz binden sekiz yüz on yedi bine yükseldi. Ülkemizdeki refah düzeyini ifade etmesi bakımından rakamlar olarak bunları söylüyorum. Bunlar aynı zamanda benim vatandaşımın alım gücünün bu tür ürünlerde nereden nereye yükseldiğini göstermesi bakımından önem arz ediyor. Bakınız, geçiyorum şirketlerin konumuna. Ülkemizde yeni açılan şirket sayısı otuz bin sekiz yüz kırk iki iken geçtiğimiz yıl bu rakam seksen beş bin iki yüz altmış üçü buldu. İstihdamda on dokuz virgül altı milyondan yirmi sekiz milyon seksen bine çıktık. Borsa endeksi yüz ondan binin üzerine böyle bir seviyeye ulaştı. Göreve geldiğimizde öyleydi. Ama şimdi burada. Turizmde on üç virgül iki milyon turistten geçtiğimiz yıl elli iki milyon turist rakamını gördük. I M F'e olan borcumuz biz göreve geldiğimizde yirmi üç buçuk milyar dolardı. Ve biz bunu iki bin on üç Mayıs'ında sıfırladık. Türkiye'nin şu anda I M F'e borcu yok. Ama birileri de avucunu ovuşturuyor. Ana muhalefet partisi. I M F'e gidecekmişiz. I M F'ten bir şeyler isteyecekmişiz. Ya boşuna avucunuzu ovuşturmayın. Biz o kapıları kapadık. I M F bizden beş milyar dolar borç istedi. O zamanın ekonomiye bakan zat, şu anda bakan geldi bana, Sayın Başbakanım verelim mi bu borcu dedi. Verin dedim.
Bugün dedim borç alan yarın talimat alır. Şimdi parti kurmuş, bize ekonomi dersi veriyor. Hatırlayın, harç harç öğrencilerden alınıyordu ve bundan dolayı o zaman öğrencilerin sesi çok çıkıyordu. Gösteriler, şunlar bunlar vesaire. Peki bu harcı kim kaldırdı? Biz kaldırdık ya. Şimdi harç falan falan böyle bir şey yok. Tam aksine biz öğrencilerimize burslarıyla, kredileriyle her zaman destek oluyoruz. Destek olmaya da devam edeceğiz. iki bin on dokuz yılının son çeyreğinde ekonomimiz yüzde altı oranında kayda değer bir büyüme kaydetti. Kur saldırılarının etkisiyle yüzde yirmi dörde çıkan Merkez Bankası politika faizi yüzde sekiz virgül yirmi beş seviyesine indi. Aynı şekilde yüzde otuz beşlere çıkan piyasa faizleri yüzde sekiz bandına kadar geriledi. Ekonomik yükseliş iki bin yirmi yılının ilk aylarında da devam etti. Yılın ilk çeyreğinde birçok gelişmiş ve gelişmekte olan ekonomilerin aksine ülkemiz yüzde dört buçuk gibi yüksek bir büyüme performansı sergiledi. G yirmi ülkeleri arasında en yüksek, O E C D ülkeleri arasında ise ikinci en yüksek büyüme performansı kaydeden ülke olduk. iki bin on sekiz yılı Ağustos ayında yaşadığımız saldırılar sonrasında küresel finans sisteminin bize dayamaya çalıştığı yüksek faiz yaklaşımını asla kabul etmedik. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre dünya genelinde tespit edilen koronavirüs vaka sayısı yirmi milyona yaklaştı. Bakın şu anda Konya Şehir Hastanesi açıldı. Resmi açılışını da bizzat giderek inşallah Konya'da yapacağız. Resmi açılışını yapmadık. Ama şu anda hasta kabulü başladı. Ve diğer illerimize de inşallah şehir hastanelerimizi yaparak çok daha güçlü bir altyapıya insanımızı hazırlayacağız. Ülkemiz milyon kişi başına düşen vaka sayısında yetmiş üçüncü, milyon kişi başına düşen ölüm oranında elli yedinci sıradadır. I M F iki bin yirmi yılı için daralma beklentisini yüzde üçten yüzde dört virgül dokuza yükseltmiştir. O E C D ise bu yıl için daralma beklentisini yüzde iki virgül dörtten yüzde yedi virgül altıya güncellemiştir. Ekonomik veriler ve beklentiler Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Japonya ve İngiltere gibi büyük ekonomilerin bile salgının etkisiyle sarsıldıklarını ve çok ciddi ekonomik kayıplar verdiklerini gösteriyor. iki bin yirmi yılının ikinci çeyreğinde Amerika Birleşik Devletleri ekonomisi yıllıklandırılmış oranlarda yüzde otuz iki virgül dokuz ve Avro bölgesi ekonomisi ise yıllık yüzde on beş düzeyinde daralmalar göstermiştir. Aynı dönemde Almanya ekonomisi yüzde on bir virgül yedi, İtalya ekonomisi yüzde on yedi virgül üç, Fransa ekonomisi yüzde on dokuz ve İspanya ekonomisi yüzde yirmi iki virgül bir oranında daralmıştır. Tüm destekleyici politikalara rağmen ekonomik toparlanmanın zaman alması beklenmektedir. Türkiye ekonomisi de salgından kısa vadede elbette olumsuz yönde etkilenmiştir. Ancak aldığımız tedbirler, şoklara karşı mücadeledeki tecrübemiz, güçlü sağlık altyapımız ve ekonomimizin dayanıklılığını artırmaya yönelik adımlar sayesinde ekonomimizi hızla toparladık. Salgının olumsuz etkilerinin azaltılması için vatandaşlarımızı, esnafımızı, firmalarımızı desteklemek üzere hızlı bir şekilde ekonomik istikrar kalkanı paketini hayata geçirdik ve kademeli olarak kapsamını genişlettik. Aldığımız tedbirler ile salgının kontrol altına alınmasıyla dünya ile paralel şekilde normalleşme adımları attık. Mayıs ayı ile birlikte ekonomik göstergelerde ve beklentilerde beklediğimiz iyileşme başladı. Haziran ve Temmuz aylarında bunun güçlendiğini görüyoruz. Salgının etkilerinin belirginleştiği Nisan ayından sonra Haziran ve Temmuz aylarına ait öncü göstergeler ekonomide toparlanma sinyalleri veriyor. Tüketici güven endeksi Nisan ayındaki elli dört virgül dokuz seviyesinden Temmuz ayında altmış virgül dokuz seviyesine yükselmiştir. Reel kesim güven endeksi Nisan ayındaki altmış iki virgül üç seviyesinden Temmuz ayında doksan dokuz virgül dört seviyesine yükselmiştir. Ekonomi güven endeksi Nisan ayındaki elli bir virgül üç seviyesinden Temmuz ayında seksen iki virgül iki seviyesine yükselmiştir. Satın alma yöneticileri endeksi Nisan ayındaki otuz üç virgül dört seviyesinden Temmuz ayında elli altı virgül dokuz seviyesine yükselerek iki bin on bir yılının Şubat ayından bu yana en yüksek seviyesine ulaşmıştır.
Özellikle mevsim etkilerinden arındırılmış imalat sanayi kapasite kullanım oranı Nisan ayındaki altmış bir virgül dokuz seviyesinden Temmuz ayında yetmiş virgül yedi seviyesine yükselmiştir. Mayıs ayı ile birlikte yeniden yükselişe geçen mevsim etkilerinden arındırılmış sektörel güven endeksleri de Temmuz ayında yükselmeye devam etmiştir. Otomobil üretimi Haziran ayında Mayıs ayına göre yüzde yetmiş bir virgül yedi oranında, otomobil satışları ise yüzde yüz yirmi yedi virgül altı oranında artış kaydetmiştir. Temmuz ayında otomobil satışlarındaki artış eğilimi devam etmiş ve bir önceki aya göre artış yüzde yirmi bir virgül yedi olmuştur. İhracat Nisan ayından sonra sürekli artış kaydetmiş ve Temmuz ayında on beş milyar dolar ile bu yılın en yüksek seviyesine ulaşmıştır. Bu dönemde ihracatın ithalatı karşılama oranı yüzde altmış altı virgül ikiden yüzde seksen dört virgül beş seviyesine yükselmiştir. İhracattaki iyileşme sürecinin önümüzdeki dönemde devam etmesini ve normalleşme sürecine özellikle ülkemizi önemli sayıda turistin ziyaret etmesiyle birlikte ben inanıyorum ki bize olan bu noktadaki artış, güven daha da artacaktır. Son dönemde sağladığımız finansmana erişim kolaylıkları ve uygun kredi imkanları sayesinde otomotiv ve konut satışlarında rekor düzeyde artışlar yaşandı. Kredi büyümesinde görülen hızlanmaya karşılık bankacılık sektörümüz güçlü sermaye yapısı, aktif kalitesi ve karlılık oranları ile oldukça sağlıklı bir görünüme sahiptir. Sektörün sermaye yeterlilik rasyosu yüzde on dokuz buçuk ile yüzde sekiz olan yasal asgari oranının oldukça üzerindedir. Yabancı para açık pozisyonu kaynaklı kur riski bulunmayan sektörün tahsili gecikmiş alacakları da sürdürülebilir seviyelerdedir. Aziz milletim, Türkiye ekonomisi artık tüketim yerine üretimi önceleyen, ithalata bağımlı değil, ihracat odaklı yapısıyla küresel değer zincirine daha entegre olan ve daha fazla katma değer üreten bir model ile yoluna devam edecektir. Salgın sonrasında oluşan yeni dünya düzeninde Türkiye coğrafi konumu, lojistik ağ bağlantıları, üretim kapasitesi, insan kaynağı, bilgi ve becerisini kullanarak yeni bir başarı hikayesi yazacaktır. Son iki yıldaki oldukça zorlu şartlara rağmen güçlü ve sağlıklı bir ekonominin inşası için pek çok yeni politikayı hayata geçirdik. Küresel ekonominin önemli ölçüde daralacağı beklentilerinin olduğu bir ortamda attığımız adımlar ve hayata geçirdiğimiz uygulamalar ile ülkemizin önüne gelen yeni fırsatları özellikle değerlendirmesini sağlamakta kararlıyız. Biliyorsunuz, aşk ile çalışan yorulmaz. Bu inançla son on sekiz yıldır olduğu gibi önümüzdeki dönemde de ülkemize ve milletimize hizmet etmeyi değerli kardeşlerim sürdüreceğiz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Büyük ve güçlü Türkiye davamıza inanan ve bize destek veren herkese şahsım ve milletim adına, kabinem adına özellikle teşekkür ediyorum. Bu duygularla sözlerime son verirken, evet, ayın on üçünde biliyorsunuz partimizin kuruluş yıl dönümü etkinliklerini yapacağız ve tabii o günkü yapacağımız konuşmada da inşallah kuruluşundan bu yana neler yaptık, neleri ürettik ve bundan sonra da neler yapacağız, bunları tüm milletimle paylaşacağız. Ve yola da güvenle devam edeceğiz. Kalın sağlıcakla.